Bugünkü tatlımız 3 kaşık tatlısı. Malzemeler hep 3 adet veya 3 kaşık. 3 yumurta, 3 yemek kaşığıyla şeker ekledik. Mikserle çırptık. 3 yemek kaşığı süt, 3 yemek kaşığı zeytinyağı
Ya da sıvı yağ.
ya da sıvı yağ, 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı irmik, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu. Bu karışımları da iyice karıştırdık mikserle. Yaklaşık 15 santim uzunluğunda bir borcama dibini yağladıktan sonra karışımı boşaltacağız.
Yağlıyoruz.
Borcamın sadece dibini yağlıyoruz. Kenarları yağlarsanız kabarmaz. Soğuk fırında pişiriyoruz.
170 derecede.
170 derecede pişiriyoruz.
Bir yarım saate falan pişir.
Yarım saat kadar.
Bu şeyi, şerbeti.
Sütlü şerbetini yapıyoruz. Şerbeti.
Bir bardak şeker.
Bir bardak toz şeker.
Aslında 3 bardak süt de. 3 bardak da oraya. Bu kadar koyuyorum. Ben 2,5 bardak koyuyorum. Fazla şeyli oluyor ya.
Yaklaşık 2,5 su bardağı da süt ekliyoruz. Da tatlımızın sütlü şerbeti olacak.
Şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. Şeker eridikten sonra kaynamasını beklemeden kenara aldık. Soğumaya bıraktık. Tatlımızı çıkardık. Tatlımız hazır.
Şerbetini yiyeceksin.
Kürdanla delikler açıyoruz şerbeti için.
Çok güzel.
Üzerine Hindistan cevizi, ceviz, fındık ya da ne istiyorsanız serpebilirsiniz. 3 kaşık tatlımız hazır. Biraz soğuduktan sonra dilimleyip servis yapacağız. Afiyet olsun.
Tabletim.